Kadınlarda en sık görülen kanserler gelişmiş, gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkelerde sıklıkları farklılık gösterse de vulva kanserleri, vajen kanserleri, rahim ağzı kanserleri, rahim kanserleri, yumurtalık kanserleri, tuba uterini yani tüpler ve periton yani karın iç zarı kanserleri ve gestasyonel trofoblastik hastalıklar olarak sınıflamak mümkündür. Kadın genital kanserlerinin bir kısmı hemen belirti verir. Örneğin rahim kanserlerinin %70'i vajinal kanama ile başvuruyor. %50'sinden fazlası ise karın içi kanserleri ve yumurtalık kanserinde olduğu gibi hiçbir belirti vermez. Vulva kanseri daha çok genital bölgede kaşıntı, ele gelen kitle, geçmeyen ülseri lezyonlar şeklinde kendini gösterir. Özellikle ileri yaşlarda menopoz sonrasında görülür. Vajen kanseri ise ağrısız vajinal kanama, akıntı veya postkoital yani ilişki sonrası kanama, sık idrara çıkma, kasık ağrısı belirtileriyle kendini gösterebilir. Serviks kanseri anormal ve adet dışı vajinal kanamalarla belirti veriyor. Özellikle ilişki sonrası kanamalar, kötü kokulu akıntılar, ileri evrelerde pelvik yani kasıklarda ağrı, sık idrara çıkma, idrarla kan gelmesi, idrarda yanma ve sızlama, bağırsak ve mesane ilerlemesine bağlı semptomlar da diğer belirtiler arasında sayılabilmektedir. Uterin korpus yani rahim kanserleri %70-90 oranında vajinal kanama ile kendini gösterir. Adet dışı kanama, menopoza yakın dönemde yoğun ve uzun süreli kanamalar, özellikle yumurtlamasız periyodu veya karşılanmamış östrojen etkisine maruz kalan kadınlarda görülür. Over, yumurtalık yani tuba, periton kanseri yani tüpler ve karın içi zarı kanserlerinde özellikle ileri evrelerde olmak üzere bulantı, karında ağrı, karında şişkinlik, karın çevresi ölçümünde artış, yemede zorluk ve çabuk doyma, sık idrara çıkma, sık idrara çıkmanın yanı sıra idrarda yanma, non-spesifik pelvik, abdominal ve menstrüel şikayetler görülebilmektedir. Gestasyonel trofoblastik hastalıklar gebelikle ilişkili tümörler olarak karşımıza çıkmaktadırlar. Uzamış ve belirgin vajinal kanamalar, buna bağlı gelişen anemi semptomları olabilmektedir. Bunlar halsizlik, çarpıntı, efora tahammülsüzlük, saç dökülmesi gibidir. Gebelik toksemisi yani preeklemsi ve eklemsi, gebelik bulantı kusmalarının aşırı olması, hipertiroidizm bulguları olan taşikardi, titreme, ciltte ısı artışı görülebilmektedir. Vulva vajen kanseri 6. 7. dekatlarda yani 60-70'li yaşlarda artış gösterir. Serviks kanseri ise ortalama 40'lı yaşlarda 35-55 yaş arasında görülüyor. Uterin korpus kanseri 40 yaş öncesi daha az olmak üzere 5. 6. dekatlarda karşımıza çıkmaktadır. Over kanseri ise 55 ve 64 yaşta pik yapıyor. Oysa ki germ hücreli over tümörleri dediğimiz en sık görülen ikinci tip over tümörleri 2. 3. dekatta, seks kord stromal tümörleri ise 5. dekatta daha sık gözlenmektedir. Gestasyonel trofoblastik hastalık ise doğurgan çağda görülebilmektedir. Dünya Sağlık Teşkilatı 3 kanserin taramasının yapılmasını önermektedir. Bunlar serviks kanseri için pap smear ve HPV taraması, meme kanseri için mamografi ve meme ultrasonografisi, kolon kanseri için de gaytada gizli kan ve kolonoskopi yöntemiyle taranabilmektedir.